Evet, herkese merhaba. Paris Dakar videosu efsane geçti. İlginiz için teşekkür ederim. Bu hafta da söz verdiğim gibi Le Mans'ı anlatacağım. Ama öncelikle size küçük bir duyurum var. Daha önceki videolarda duyurduğum üyelikler, yani benim adını çorba parasını dediğim sistem devreye girdi. Ve şimdiden on kişi bana destek veriyor. Hepsinin ismini teker teker sayacağım çünkü bu ilk on kişi benim için çok değerli. Oğulcan Akkas, Can Oktay Heper, Oğuzhan Doğan, Tevfik Fikret Bakan, R D M K S K, Ercan Ay, Mehmet Çalışkan, Fatih Yalçınkaya, Fuat Taha Karakoca ve Mustafa Bahar. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu çorba paraları ne diye merak ediyorsanız linkini şuraya bırakıyorum. Gidip bir göz atabilirsiniz. Gönlünüzden ne koparsa. Kopmazsa da canınız sağ olsun. Bir küçük hatırlatma da bu yaşadığımız sıkıntılı günlerde evde kalmanızla alakalı arkadaşlar. Lütfen ama lütfen siz de yetkililerin yaptığı açıklamaları dinleyin ve evde kalın. Bakın ben evdeyim. Neredeyse bir ay oldu. Hiçbir sorunum yok. Kamerayla güzel güzel dertleşiyorum. Hatta o kadar güzel dertleşiyoruz ki artık kamera bana konuşmaya başladı. Ben öyle hissediyorum en azından. Neyse bunları artık geçelim. Başlıyorum. Hazır mısınız? Le Mans'ı birinci bitirmek istiyorsanız önce bitirmeyi başarmalısınız. Bu cümle aslında Le Mans'ı tam anlamıyla özetliyor. Çünkü burada önemli olan hız değil, dayanıklılıktır. Avrupa'nın en popüler motor sporu çeşidi Formula birin de atası olan Grand Prix'lerdir. yirmi dört saatlik Le Mans da işte buna bir alternatif olarak çıkmıştır. İlk çıktığı yıllarda Grand Prix'lerde pistlerde değil bir şehirden diğerine yapılıyordu. Hatta meşhur bir Mille Miglia yarışı vardır. Türkçesi bin mil demektir. O da aynen böyle bir yarıştır. Brescia'dan çıkıp Roma'ya gidilir. Roma'dan da tekrar Brescia'ya dönülür ve bu rota toplamda bin mildir. İşte ismi de buradan gelmektedir. Le Mans da ismini gerçekleştirildiği kasabadan almaktadır. Çünkü bin dokuz yüz yirmi üçte ilk yarışlar başladığında Le Mans da kasabanın halka açık yollarında gerçekleşmekteydi. Daha sonradan da pist şekline dönmüş ve bugünkü modern bir tesis haline gelmiştir. Yarış genellikle Haziran ayında gerçekleşmekte. Akşamüstü saat üç dört gibi başlar ve yirmi dört saat boyunca sürer. Haziran'da hava sıcaklıkları arttığı için sıcakla baş etmek hem pilotlar hem de otomobiller için büyük bir sınavdır. Sıcak büyük bir sorun ama yer yer görülen yağmur da aynı derecede zorlayıcı olabiliyor. Özellikle eskiden bazı otomobillerin üstü tamamen açıktı. Bazılarının ise tamamen kapalıydı. Günümüzdeki regülasyonlar gereği artık üstü açık otomobille yarışmak yasaktır. İşte bu üstü açık otomobillerin yağmurda, üstü kapalı otomobillerin sıcakta yaşayabileceği problemleri de tahmin edebilirsiniz. Modern otomobiller ortalama bir yarışta toplamda beş bin kilometre yolu çok rahatlıkla yapabilmektedir. Bu da yine ortalamada üç yüz elli dört yüz arası tur demektir. Bu konudaki rekor ise iki bin on yılında yirmi dört saatte toplam beş bin dört yüz on kilometre ile kırılmıştır. Hız elbette buradaki en önemli şey değildir. Hızlı giderken fren, lastikler, aracın mekanik parçaları, yakıt gibi bileşenleri idareli kullanarak aracı mümkün olduğunca hızlı bir şekilde pistte tutmaktır. Bu elbette çok zor olduğu için takımlar bir araç için üç pilot kullanırlar. Bu pilotlar da değişimli bir şekilde yarışı kazanmaya çalışırlar. Her pilot ortalama seksen doksan dakika araç kullanmaktadır. Daha sonra da minimum otuz dakikalık bir ara vermesi gerekmektedir. İşte bu tempoda pilotlar değişim yapa yapa yirmi dört saati tamamlarlar. Bir pilot otomobilde yarışırken diğer iki pilot da yemek yiyip dinlenip uyuyabilirler. Teknik olarak dört sınıf yarış otomobili vardır. Ama pratikte iki farklı türde araç yarışmaktadır diyebiliriz. Birinci sınıf L M P bir ve L M P iki prototipler. İkinci sınıf G T E Pro ve G T E A M ise Grand Touring Cars diye anılan standart otomobillerin modifiye versiyonları olarak diyebiliriz. Bu dört sınıfa dahil araçların hepsi aynı anda yarışmaktadır. Yani aynı anda yapılan ama farklı farklı kategorilerdeki araçların kendi içlerinde yarıştığı tek bir yarış diyebiliriz. Ve bir de tabii ki de genel birinci oluyor. Ki bu çoğunlukla P bir kategorisinden çıkar. Bir de tabii ki de her sınıfın kendi birincileri oluyor. Şimdi hızlıca bu sınıfları tanıyalım. L M P bir yani kısaca P bir kokpitli endurance yarış otomobilleridir. Bu arada endurance kelimesini sık kullanacağım. Endurance yani İngilizcesi endurance, dayanıklılık demek. P birin de kendi içinde iki alt kategorisi bulunmaktadır. Hibrit P birler ve hibrit olmayan P birler. Hibrit kategorisinde sadece fabrika takımları yarışabilmektedir. Hibrit olmayan kategoride de bağımsız takımlar yarışmaktadır. Bu kategoride takımlar benzin veya dizelle çalışan motorları tercih edebilirler. Hibrit olmayan sınıftaki tek kural motor kapasitesinin beş buçuk litreyi geçmemesidir ve bütün motorlar dört zamanlı olmak zorundadır. Hibrit sınıfı araçlar minimum sekiz yüz yetmiş beş kilogram, hibrit olmayanlarsa minimum sekiz yüz otuz kilogram olabilirler. Tüm araçlar aynı şekildeki ve aynı kapasitedeki yakıt tankını kullanmak zorundalar. Ayrıca yakıt akışı da kurallara bağlıdır. Tur başına belirlenen maksimum yakıt akışı değeri vardır ve takımlar her turda kullandıkları yakıt miktarını bu limitin altında tutmak zorundadırlar. Bundan bağımsız bir de anlık yakıt gönderiminin de bir limiti vardır. Yani siz bir teknoloji geliştirip virajlarda böyle yakıtı koklayarak kullanıp düzlüklerde de böyle diye yakıtı emip ortalamada da limitlerin içinde kalamazsınız. Ara ara emdiğiniz, yani bu çok çok kullandığınız yakıtın da bir üst limiti vardır. Sadece sıralı şanzıman kullanılabilir ve maksimum yedi ileri vites olabilir. Araçların boyutları da kurallarla belirlenmiştir. Aracın numarası da aracın yan tarafında kırmızı bir zemin üzerine beyaz rakamlarla yazılmak zorundadır. Aracın tüm mekanik parçaları bir karoser ile kapatılmak zorundadır. W E C yani World Endurance Championship, Dünya Endurance Şampiyonası'nda yarışan takımların sezon boyunca her araç için beş motor kullanma hakkı vardır. Geçelim P ikiye yani L M P iki. Kurallar üç aşağı beş yukarı P birdekine benziyor. Takımlar bağımsız oldukları için kullandıkları motorları da kendileri üretmek zorunda değillerdir. Bu kategoride ortalama yirmi araç yarışıyor ve çoğu da birbirine benzerdir. Fabrika takımlarının imkanlarına sahip olmadıkları için benzer ve ortak teknolojileri kullanmaktadırlar. Bana sorarsanız bu oldukça adil bir uygulama gibi geliyor. Formula birden örnek verecek olursak Mercedes, Ferrari veya McLaren gibi fabrika takımlarıyla Williams, Haas, Racing Point gibi takımların mücadele etmesi çok olası değil.
Bunların hepsini beraber yarıştırıp ama ayrı ayrı değerlendirmek yarışa da bir heyecan katacaktır. Hem de alttaki takımların Red Bull gibi büyük sponsorları ikna etmesi daha kolay olacaktır. Neyse biz P ikiye geri dönelim. Devam. Buradaki motorlar dört nokta iki litre V sekiz ve maksimum altı yüz beygir ve araçlar da minimum dokuz yüz otuz kilogram olmak zorundadır. Şasi konusunda da dört farklı üreticiden birini tercih etmek zorundadırlar. P iki kategorisinde yarışan araçların da araç numaraları yan taraflarında mavi zemine beyaz rakamla yazılmaktadır. Şanzımanları sıralı altı ileri olmak zorundadır. Yakıt tankı ve yakıt akışı ile alakalı P birdekine benzer regülasyonlar da burada mevcuttur. Ortalamada P bir araçlarının bir veya iki saniye gerisinde kalırlar. Ama gerçekten bazı istisnalarda çok başarılı P iki araçlarının P bir araçlarını geçebildiği de görülmüştür. Geçelim G T E kategorisine. Güçlü sınıfla başlayalım, yani Pro sınıfı. G T E Pro takımları da fabrika takımlarıdır. Prototip sınıfının aksine buradaki araçların homolog versiyonları olmak zorundadır. Örnek vermek gerekirse Porsche'nin aracı dokuz yüz on bir, Ferrari'nin aracı dört yüz seksen sekiz, Aston Martin'in aracı da Vantage'dır. Bu yüzden bu araçlarda prototiplerdeki gibi şasi, şanzıman veya motor tipi gibi regülasyonlar yoktur. Kullanılan motorların da homolog versiyonlarda kullanılanın aynısı olmak zorundadır. Atmosferik motorlar maksimum beş buçuk litre, her türlü beslemeli motor kullananlar da maksimum dört litrelik motor kullanabilirler. Bu kategoride aracın minimum ağırlığı bin iki yüz kırk beş kilogram olabilir. Karbon fiber, magnezyum, titanyum gibi malzemelerin aracın karoserinde kullanılması yasaktır. Sadece spoiler ve jantlarda bu malzemelerin kullanımına izin verilir. Bu kategoride sürekli dört çeker de yasaklanmıştır. Araçların farları prototip araçlardan ayrışması için sarı olmak zorundadır. Ve aracın numarası da yeşil zemine beyaz rakamlarla yazılır. Yarışan araçlar üretilen araçlarla aynı olmak zorunda olduğu için iki yılda bir takımların araçlarını modifiye etmesine izin verilir. Satıştaki güncel araçla aynı araç olması için gerekli değişiklikleri bu sayede yapabilirler. Prototip araçlardan çok daha yavaş araçlardır. Prototiplerle G T Pro kategorisindeki araçlar arasında tur başına ortalamada on saniye gibi bir fark oluşur. G T E A M. Oğlum ne gülüyorsun? Aklın hemen sik soka çalışmasın ya. Tabii ki de amatörün kısaltması o. Devam. Buradaki çoğu regülasyon Pro ile aynıdır. Buradaki takımlar bağımsız takımlardır. Ve de fabrika takımlarının, yani Pro kategorisindeki takımların ürettikleri araçları kullanırlar. Buradaki tek kural, kullandıkları araçlar Pro kategorisindeki takımların önceki sezonlarda kullandıkları araçlardan birisi olması zorunluluğudur. Yani gidip güncel sıfır böyle çıtır Pro aracı parasını verip üreticisinden satın alıp yarışamazlar. Amatör kategorisindeki bir başka kural da pilotlardadır. Pro kategorisindeki takımlar F I A'nın belirlediği her klasmandan pilot seçebilirken amatördeki takımlar alt klasmandan pilotlarla çalışabilmektedirler. F I A'nın da dört farklı klasmanı vardır. Pilotları başarısı ve yaşına göre bronz, gümüş, altın ve platinyum diye dörde ayırırlar.
P bir kategorisinde bronz dışındaki her klasmandan pilot yarışabilir. P ikide aracın pilotlarından en az biri gümüş veya bronz klasmandan olmalı. G T E Pro'da dediğimiz gibi tüm klasmanlardan pilotlar yarışabilir. G T E Amatör'de ise pilotlardan biri bronz olmak zorundadır. Biri de bronz veya gümüş olmak zorundadır. Elbette her pilotun aracı minimum ve maksimum sürme süresi vardır. Bu süreler de pilotların klasmanına göre değişiklik gösterebilir. Hem rekabeti dengelemek hem de takımların tek bir pilotla yarışı tamamlamasını önlemek için böyle bir kural konulmuştur. Yarış Formula birdeki gibi üç güne yayılarak yapılmaktadır. Birinci gün pist iki kere antrenmana açılır. Gündüz ve gece testleri yapılır. İkinci gün üçüncü bir test daha yapılır ve daha sonra da sıralama turları başlar. Prototip ve touring araçlar ayrı ayrı sıralama turları atarlar. Her kategorinin toplam yirmi dakikası vardır ve aynı Formula birdeki gibi en iyi süreyi yapanlar gridde en ön sırayı alırlar. Ve üçüncü günde yarış başlar. Daha önce dediğim gibi genellikle akşamüstü saatlerinde başlar. Yarış süresi boyunca takımlar limitsiz bir şekilde pit yapabilirler. Formula birin aksine herhangi bir pit stop değil saniyeler, dakikalarca bile sürebilir. Bir pit stop sırasında takımlar pilotu, lastikleri, frenleri değiştirebilir, aracı temizleyebilir, aerodinamik parçalarının ayarlarını değiştirebilir, kırılan veya bozulan parçaları değiştirebilirler. Genel inanış Le Mans'ı kazanan takımların pitte en az süreyi geçiren takımlar olduğu yönündedir. Bu sadece aracın sorunsuz bir şekilde yarışması sonucu pite daha az gelmesi değil, aynı zamanda daha kısa sürelerde tamirat ve değişikliklerin yapılmasıyla aracın performansının daha uzun süreler maksimumda tutulmasına yol açmaktadır. Örnek vermek gerekirse şu meşhur videonun sonunda da bahsedeceğim altmış altıdaki Ferrari ve Ford kapışmasında Ford'un başarısının ardındaki sırlardan biri de aracın frenlerini çok hızlı bir şekilde değiştirmenin bir yolunu bulmuş olmalarıydı. Ford versus. Ferrari filminde de bu detayı işlemişlerdir. Ford mühendislerinin bulduğu yöntem aracın fren disklerini veya balatalarını değiştirmek yerine komple alt salıncağı rotlarla birlikte değiştirme yöntemiydi. Bu parçayı kolay bir şekilde takılıp sökülebilir bir hale getirerek frenleri normalden çok daha hızlı bir şekilde değiştirmeyi başardılar. Bu pit stop konusundaki en manyak hikayeyi de iki bin yılında Audi yazmıştır. O dönem Le Mans'ın henüz yenisi olan Audi takımı yirmi dört saat boyunca dayanacak bir şanzıman ve alt takım yapmanın kısa sürede imkansız olduğunu fark ediyor. yirmi dört saat boyunca dayanacak şanzıman yapamıyorsak o zaman çok kısa sürede değiştirebileceğimiz bir şanzıman yapalım diyorlar ve bunu başarıyorlar. iki bin yarışında Audi pit ekibi tüm araçların şanzımanlarını yarış sürerken birden fazla defa değiştirdiler. Bu değişimlerin hepsi de yedi dakikanın altındaydı ve en hızlı değişimi de beş dakikada yapmışlardı. Yanlış duymadınız, beş. Saatlerdir yarışan bir otomobil pite giriyor, motoru durduruyor ve aracın komple arka takımı şanzımana kadar söküp yenilerini takıp çalışır hale getirip beş dakika içerisinde de piste geri gönderiyorlar.
Ve şimdi sıkı durun, yarışı da bu sayede kazanıyorlar. Her ne kadar bu taktik sonradan yasaklansa da Audi yıllar boyunca sürecek dominasyonunun ilk galibiyetini işte tarihe geçen bu pit stoplar sayesinde kazanmıştır. Madem hikayelere daldık öyle bir kendimizce, o zaman buradan devam edeyim ben. Devam. Şimdi bugün her takım üç pilotla yarışıyor. Bunların da minimum maksimum sürüş süreleri belli dedik ya. Eskiden böyle bir kural yokmuş. bin dokuz yüz elli yılındaki yarışta bir Renault bayinin sahibi Fransız bir yarışçı yarışın yirmi üç saat on beş dakikasını tek başına geçmiş. Yarışın ortalarında sadece iki turluğuna ihtiyaç ve yemek arası vermiş. Ve bu turlarda da aracı oğlu kullanmış. Ve sonunda da yarışı kazanmış. bin dokuz yüz altmış dokuza geliyorum. Bu sefer pistte bir protesto var. Efsanevi Belçikalı yarışçı Jacky Ickx, Le Mans'la özdeşleşmiş olan start ritüelini protesto etmişti. Peki nedir bu start ritüeli? Araçların pitte yan yana sıralanması, pilotların da yolun karşı tarafında pit duvarının önünde menemen testisi gibi yarışın startını beklemesiyle oluşuyordu. Fransız bayrağının sallanmasıyla start verilir ve pilotlar koşarak araçlarına biner, araçları çalıştırırlar ve kendilerini yola atıp yarışa başlarlar. İşte bu hengame o kadar saçma bir hal almış ki pilotlar o telaşla güvenlik önlemlerini yarım yamalak tamamlayarak yola fırlar olmuşlar. Hatta ilk bir iki turu kemerini bile bağlayamadan yarışan pilotlar oluyormuş. Elbette kaçınılmaz şey gerçekleşiyor. Bunun bir sonucu olarak da yarışın ilk bir iki turunda gerçekleşen kazalarda hayatını kaybeden pilotlar oluyor. altmış dokuz yılında Jacky Ickx bunun saçma olduğunu ve pilotların hayatını tehlikeye attığını öne sürerek bu ritüeli aracına sakin sakin yürüyerek ve yavaş ve temkinli bir şekilde emniyet kemerini bağlayarak, yani yarışa geç başlayarak yapmıştır. altmış dokuz yarışının ikinci turunda ne yazık ki bir kaza yaşanıyor ve yine telaştan kemerini düzgün bağlamamış bir yarışçı hayatını kaybediyor. Ve bizim Jacky Ickx de o yarışı birinci bitiriyor. yetmiş yılında da organizatörler bu ritüeli sonlandırıyorlar. Ve pilotlar yine pitten ama bu sefer araçların içinde start alıyorlar. Jacky Ickx'i almışken onunla alakalı bir de bilgi verelim. Ickx'in toplam altı Le Mans birinciliği vardır. Çok uzun bir sürede kimse onun bu rekor galibiyet serisine yaklaşamamıştır. Ta ki Danimarkalı Tom Kristensen ilk Le Mans galibiyetini bin dokuz yüz doksan yedi yılında alana kadar. doksan yediden üç yıl sonra da seyresini başlattı. iki bin, iki bin bir ve iki bin iki yıllarında Audi ile birlikte üst üste üç sene birinci bitiren ekipte olunca Ickx'in üç sene ard arda birinci olma unvanına ortak oldu. iki bin üçte bu sefer Bentley ile birinci oldu. iki bin dörtte bu sefer yine bir Audi ile birinci oldu ve Ickx'in şampiyonluk sayısını yakaladı. iki bin beşte yine bir Audi ile şampiyonluk elde etti ama bu sefer takım bir Amerikan takımıydı. Ve Ickx'in bu inanılmaz rekorunu kırarak Le Mans'ın en başarılı pilotu unvanını elde etti. Yeter mi? Yetmez tabii ki de. iki bin sekiz yılında Audi takımına geri döndü ve Audi R on T D I ile yine şampiyon oldu.
Ve iki bin on üçte dokuzuncu galibiyetlerini alarak motor sporları efsaneleri arasındaki yerini aldı. Ne demiştik? Le Mans'da amaç yarışı bitirmektir. Ama her takımın amacı yarışı bitirmek değil elbette. bin dokuz yüz seksen sekizde Roger Dorchy adındaki bağımsız bir yarışçı Project dört yüz adındaki aracıyla yarışa katıldı. Amacı da efsanevi altı kilometre uzunluğundaki Mulsanne düzlüğünde hız rekorunu kırmaktı. Yani onun aracı hızı dayanıklılığa tercih etmişti. Araç yarışta sadece elli üç tur dayanabilmişti. Ama yapılan ölçümler göstermişti ki Mulsanne'i saatte dört yüz yedi kilometre hızla geçmeyi başarmıştı. Bu düzlük o kadar meşhur ve o kadar tehlikeliydi ki doksan yılından itibaren iki adet şikan eklenerek araçların kontrolsüz hızlara çıkması engellenmiştir. Piste yapılan değişikliklerden bahsetmişken yetmişli yıllarda pistte sadece on iki viraj varmış. İngiliz pilot Jackie Oliver da bu dönemde üç dakika on sekiz nokta dört saniye ile bir pist rekoru kırmış. Yıllar yıllar içerisinde piste yapılan değişikliklerle birlikte herkes bu rekorun bir daha kırılamayacağını düşünüyormuş. Nedeni de on iki olan viraj sayısının eklenen şikanlarla ve değişen pistle birlikte otuz sekize çıkmasıdır. Ama iki bin on beşte Audi R on sekiz e-tron Quattro ile yarış sırasında bu rekoru sadece kırmamış, yarış içinde kendi rekorunu bir kere daha kırarak süreyi geliştirmiştir. Yeni rekor üç dakika on yedi nokta altı saniyedir. Yani bin dokuz yüz yetmiş birdekinden yirmi altı adet fazla viraj dönmesine rağmen turu bir buçuk saniye daha hızlı dönmüştür. Mulsanne düzlüğü ve prototip araçlar tehlikeli bir karışımdır. İşte bu karışımın da ne yazık ki bir sonucu da kazalar. Motor sporları tarihinin en büyük ve ne yazık ki en katastrofik kazası bin dokuz yüz elli beş yılında Mercedes, Jaguar ve Austin Healey takımlarının pilotlarının pit girişinde karıştıkları kazadır. Jaguar pilotu Hawthorn pite girmek için yavaşladığı sırada iki yüz kilometre hızla arkasından gelen Mercedes pilotu Pierre Levegh ona çarpmamak için bir manevra yapar ve arkasından gelen Lance McLean'le çarpışırlar. Çarpışmanın şiddetiyle araçlar parçalanarak havalanırlar ve bu parçalar hemen yolun kenarındaki kalabalığın üzerine de şarapnel parçaları gibi düşer. Ne yazık ki kaza yerinde seksen seyirci hayatını kaybeder. yüz seksen kişi de yaralanmıştır. Mercedes hemen yarıştan çekilir. Ama yarış hakemleri yarışı devam ettirir ve Jaguar da yarışa devam etme kararı alır ve yarışı birinci bitirirler. Daha sonradan yarışın organizatörlerine yarışı neden iptal ettirmeklerini sormuşlar. Onlar da yarışın iptal edilmesi durumunda bütün seyircilerin yollara düşeceğini ve bunun da ilk yardımı zorlaştıracağı için böyle bir kararı vermediklerini açıklamışlar. Le Mans her zaman tehlikeli bir yarış olmuştur. Zihinlerde de bir şekilde havalanarak uçuşan garip prototip araçlarla da özdeşleşmiştir ne yazık ki. Bu araçlarda her şey o kadar uç seviyede geliştirilmiştir ki bir şeylerin ters gitmesi durumunda her şeyin darmadağın olması çok şaşılacak bir şey değildir. Tıpkı bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşananlar gibi. doksan dokuzda Mercedes, Toyota, Nissan, B M W, Audi takımlarının hepsi Le Mans'da yarışıyorlardı.
Beklenmedik olan şey bunların içerisinde belki de en az iddialı olan takım, yani B M W'nin birinci olmasıdır. Bu birincilik elbette büyük favori Mercedes'in bir aracının yarış sırasında şahlanarak havalanması ve taklalar atarak ormanlık alanda parçalanmasında payı vardır elbette. Bu kaza nasıl olmuş diye merak ediyorsanız benim de severek takip ettiğim Anlatan Adamlar kanalında bu kazanın arka tarafındaki dinamikleri inceledikleri güzel bir video var. Onu da şuraya bırakıyorum. Beklenmedik galibiyet denince de akla bin dokuz yüz doksan bir gelir. Mazda doksan bir Le Mans'a katılma kararı aldığında onları ve rotary motorlarını hiç kimse ciddiye almıyordu. Rakipleri Jaguar, Mercedes ve Porsche gibi Le Mans'ın gedikleri olduğunu düşünürsek Mazda'nın Le Mans'da kazanma ihtimali neredeyse sıfırdı. Ama işler Mazda için çok iyi gitti ve Le Mans'ı kazandılar. iki bin on sekizdeki Toyota birinciliğine kadar Le Mans'ı kazanmış tek Japon üretici olma unvanını ellerinde tuttular. Peki bu başarıyı neden devam ettiremediler? Çünkü rotary motor o kadar sorunsuz ve mükemmel çalışmıştı ki bin dokuz yüz doksan birden sonra yasaklandı. Ve Mazda'nın da Le Mans hikayesi de ne yazık ki doksan bir yılı şampiyonluğuyla kısıtlı kaldı. Bir başka beklenmedik ama bugün bakıldığında hiç de şaşırtıcı olmayan başarı ise bin dokuz yüz doksan beşte gerçekleşti. L M P bir kategorisinde yarışma kararı alan İngiliz üretici McLaren yarışa yeni süper otomobili McLaren F bir ile katılacağını açıkladı. Bu araç mükemmel bir araçtır. Ama günün sonunda bir yol aracıdır. Prototip modeller gibi bir yarış otomobili değildir. Evet, bir yol arabasıydı ama gelmiş geçmiş en mükemmel yol arabası olduğunu Le Mans'ı kazanarak ispatladı. McLaren'le alakalı da daha önceden çektiğim bir video var. Onun linkini de buraya bırakıyorum. Devam. iki bin on altı yılında ise Le Mans'ın belki de en trajik hikayelerinden biri gerçekleşmiştir. Le Mans'da Toyota laneti diye bir şey vardır. Toyota yıllar içerisinde birçok defa Le Mans'ı denemişse de kazanmaya çok yaklaşmış olsa da hiçbir zaman kazanmayı başaramamıştı. Dayanıklılığıyla nam salmış bir markanın Le Mans'ı kazanamaması kadar ironik bir şey yok herhalde. iki bin on altıda da rekabetin Porsche ve Audi arasında geçmesi bekleniyordu. Ama hiç beklenmedik bir şekilde Toyota yarışı domine etti ve Almanları arkasında tutmayı başardı. Tam her şey bitti, laneti de bu sene kırıyoruz derken Kazuki Nakashima'nın kullandığı Toyota L M P bir start finish düzlüğünde yarışın bitmesine sadece üç dakika kala bozulup yolda kalır. Porsche de hiç beklemediği bir şekilde yarışı on sekizinci defa birinci bitirir. Toyota elbette işin peşini bırakmıyor. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda Sebastian Buemi, Fernando Alonso ve Kazuki Nakashima'dan oluşan bir takımla birinci oldular. Ama şunu da eklemek lazım. Bu yıllarda ne Audi ne de Porsche takım olarak Le Mans'a katılmamıştı. Hatta Toyota dışında büyük bir fabrika takımı da yarışlara katılmamıştı. Şimdi geldik en meşhur Le Mans hikayesine. bin dokuz yüz altmış altı Le Mans. Şimdi burada duruyorum ve size bir şans veriyorum. Eğer bu hikayeyi bilmiyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız bu videoyu burada durdurup gidip bir yerlerden Ford versus. Ferrari filmini bulup izleyebilirsiniz.
Film oldukça gerçekçi ve tüm hikayeyi bir görsel şölen şeklinde anlatıyor. O yüzden spoiler verdim bilmem ne yaptın demeyin. Burada tarih anlatıyoruz. Tarihin de spoiler'ı olmaz. Evet ya, özlü bir söz söyledim değil mi? Acaba bunu ya şey tarihe yazdırsam mı ya? Ne diyorsun? Konuşsana yavşak. Evet. Ne var oğlum, bir kere de ben özlü söz söyledim. Beğenemedin mi? Devam. Hikaye aslında bin dokuz yüz altmış üçte başlıyor. Ford'un başında Henry Ford iki yani kurucu Henry Ford'un torunu vardır. Ve General Motors'la olan rekabette öne geçebilmek için motor sporlarında başarılı olmak gerektiğini düşünmektedir. Ancak Amerika o dönemde motor sporlarında Avrupa'nın bir hayli gerisindedir. Bu durumda da en mantıklı seçenek gidip Avrupa'dan bir takımı satın almaktır. Doğru söylüyorsun kardeşim, tam Amerikan tarzı bir yaklaşım. Bükemediğin bileği satın alacaksın. Henry Ford da aynen böyle yapmış. Devam. Ferrari'nin kurucusu Enzo Ferrari takımın ve şirketin başındadır. Seri üretim otomobiller hiçbir zaman Enzo'nun önceliği olmamıştır. Yarış takımını finanse edebilmek için de otomobil sattığını hiçbir zaman saklamamıştır. Bu bakış açısıyla yönetilen şirket pistlerde her ne kadar çok başarılı olsa da ekonomik olarak iyi bir durumda değildir. Bu koşullar altında da Ford'dan gelen teklife Enzo olumlu yaklaşır. Ford'un adamları ve Ferrari'nin avukatları uzun görüşmelerin sonucunda anlaşmayı bir noktaya getirirler. Masada konuşulan para o dönemin parasıyla on beş milyon dolardır. Herhalde bugünün parasıyla büyük bir rakamdır dedim ama bugünün parasıyla da büyük bir rakam değilmiş, onu gördüm. yüz yirmi beş yüz elli milyon dolar arası bir paraya tekabül ediyor. Neyse, artık anlaşma oldu, imzaya kaldı denilecek noktada Enzo Ferrari anlaşmanın şartlarında sadece şirketi değil yarış takımının da kontrolünü Ford'a verdiğini fark eder ve masadan kalkar.
Tell him he's not Henry Ford. He is Henry Ford the Second. Una fanda morire in tema maniera.
Ford bu davranışı küçük düşürücü olarak görür ve Ferrari'ye verecek en güzel cevabın onları kendi sahalarında yenmek olduğuna karar verir ve intikam için seçtiği sahada Le Mans olur. Ford bütçe vanalarını açmış, Le Mans programı için oluk oluk para harcamaya başlamıştı. İlk defa bin dokuz yüz altmış dörtte yarışa katıldılar ama tek bir otomobilleri bile yarışı bitirememişti. O yılın galibi de elbette Ferrari'lerdi. Başarısızlığa tahammülü olmayan Henry Ford, Le Mans programının başına bir kadın ismine sahip Carol Shelby'yi getirir. Shelby o devirde Le Mans'ı kazanmış tek Amerikalı pilottur. Yaşadığı bir sağlık problemi sonrası yarışması yasaklanmış, o da gidip kendi spor arabalarını üretmeye başlamıştı. Ford'un Le Mans aracı G T kırk, Lola ismindeki bir şirketle ortak geliştirdikleri bir araçtı ve aracın yol tutuşunda ciddi problemler vardı. Shelby aracı geliştirmek için Ken Miles adındaki hem mekanik hem de yarış pilotu olan biriyle el sıkıştı. Aslında Miles ile Shelby Cobra A C aracını geliştirirken beraber çalışmışlardı. Shelby Miles'ın potansiyelini fazlasıyla biliyordu. altmış beş yılına Shelby'nin ve Miles'ın hazırladıkları araçla gittiler. Ama Ford şirketi yarışa birkaç hafta kala araçtaki motoru değiştirmeye karar verdi. Ve ne yazık ki yarışa hazır olmayan bu motor yüzünden tüm araçlar yine finish göremedi. Ford finish göremedi ama podyumda yine Ferrari vardı.
beş yıldır üst üste birinci oluyorlardı. Miles ve Shelby'nin programı olan aidiyeti bu noktadan sonra üst seviyeye çıktı ve altmış altı yıl aracı üzerinde saplantılı bir şekilde çalışmaya başladılar. Ekranda da gördüğünüz gibi bantlarla pamuk parçalarını araca yapıştırarak aracın üzerindeki hava direncini gözlemlediler ve çok basit müdahalelerle araca fazladan yetmiş altı beygir kazandırdılar. Ayrıca magnezyum jantlar, daha iyi yol tutuşa sahip lastikler ve daha önceden de bahsettiğim o meşhur hızlı değiştirilebilen fren sistemini eklediler. bin dokuz yüz altmış altı W E C takviminde Le Mans'dan önce koşulan yirmi dört saatlik Daytona ve on iki saatlik Sebring Endurance yarışlarını Ford'un G T kırkı kazanmıştı. Her ikisinde de aracın pilotu Ken Miles'tı. Sebring ve Daytona yarışlarındaki birincilikten sonra olası bir Le Mans birinciliği Ken Miles'a Triple Crown yani üç taç denilen ünvanı kazandıracaktı. Ford yarışa üç araçla girdi. Bir araçta Ken Miles ve Denny Hulme, diğerinde Dan Gurnham ve Jerry Grant, üçüncü araçta da Yeni Zelandalı Bruce McLaren, Kıps ve Chris Amon yarışıyordu. Ferrari de yarışa altıncı defa kazanacağına emin olarak sadece iki araçla gelmişti. Aslında yarış sırasında öyle çok büyük bir çekişme olmadı. Yarışın ortalarında Ford'un yarışı kazanacağına garanti gözüyle bakılıyordu. iki yüz yetmiş yedinci tur itibariyle her iki Ferrari aracı da Ford'lara yetişelim derken yarış dışı kalmıştı. Ve Ford'lar bu noktadan sonra rahat bir yarış çıkarmaya başladı. Ken Miles en öndeki pilottu. Arkasında da Bruce McLaren geliyordu. Ken Miles rekorları kıra kıra Triple Crown'a gidiyordu. Ama son tur yaklaştığında Henry Ford Enzo Ferrari'yi aşağılamak için ve tam anlamıyla gövde gösterisi yapmak için üç Ford'un finish çizgisinden yan yana geçmesini emretti. Bunun üzerine Ken Miles yavaşlayarak diğer Ford'ların yanına gelmesine izin verdi. üç Ford finishten neredeyse yan yana geçtiler. Ken Miles yarışı önde bitirmesine rağmen hani şu araçların pitten yaptığı kalkışı hatırlıyor musunuz? İşte orada Miles önde, Bruce McLaren dördüncü sırada başladığı için yarış hakemleri Bruce McLaren'ın daha uzun mesafe kat ettiğini söylediler ve birinciliği ona verdiler. Ken Miles kalbi kırık da olsa çalışmaya devam etti ve Ford'un bir sonraki yıl Le Mans'a katılacağı aracı üzerinde çalışırken geçirdiği bir kaza sonucunda hayatını kaybetti. Ford G T kırk da altmış yedi, altmış sekiz ve altmış dokuz yıllarında Le Mans'ı birinci bitirerek Ford'un adını Le Mans tarihine yazdırdı. Tıpkı ilk başta dediğim gibi Le Mans'ı kazanmak için en hızlı olmanızın bir anlamı yok. Her anlamda en dayanıklı olmalısınızdır. Aynen dedemin dediği gibi dayanıklılık da konsantre sabırdır. Başarmak için sabırlı olanlar günün sonunda istediklerini elde ederler. Ben Erhan, benden bu kadar. Hadi kalın sağlıcakla. Şimdi diyeceksiniz ki videonun sonunda ne alaka? Videonun sonundaki bölümde çekim yaptım ve buraya geldim, bilgisayara taktım, bir baktım ki ses yok. O yüzden bu son kısmı dış ses olarak okudum ve size de videonun sonunda bu şekilde gözükmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Bütün videoyu da tekrar baştan çekemeyeceğim değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi benimle paylaşın. Çorba parası atmak isteyenler varsa da nereden atacağını çok iyi biliyor. Bir sonraki videoya kadar da herkes kendine çok iyi baksın.